Çıkamadınız mı? Evet, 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 evet. Tamam, tamam, abanmayın, abanmayın. Programın başında beni senin anan sürekli kısalıyor.
Ya Okan Bey, bak ikidir anama laf ediyorsunuz ama ya.
Sürekli kısalıyor abi. Ya
Yakışıyor mu yani?
Reyhan bir şey soracağım. Murat dizlerinin üzerinde mi oynuyor bu anne rolünü?
Ya Okan Bey onu karıştırmayın.
Okan Bey kusura bakmayın, ben size sigara böreği sardım getirdim bugün. Valla az oldu ama kusura bakmayın, bu kadar kalabalık olduğunuzu bilmiyordum yani.
He, benim annem bir kere annem gitgide çekiyor. Böyle bir hastalığı var, ne olacak? Kadın gitgide küçülüyor, ne olacak?
Gitgide çek.
O önemli değil.
Bana bakarak konuş.
Ya kardeşim, ya bir dakika Okan Bey, ben gözlerimi çizdireceğim, bu mesele kapanacak, tamam mı?
Bana bakarak konuş. Anana söyle bize getirdiği börekleri yemesin.
Ya. He?
Ne? Bir de sağır mı ol?
Ya. Ya en sağırım en körüm, ne olacak kardeşim? Ne olacak?
Yavaş.
Anama çarptım. Ya Okan Bey, bu kadar çok kadın var madem, beni ev verin o zaman.
Okan Bey yemin ederim istemeye geleceğiz artık. Bu kimi beğendiyse bu akşam burada isteyeceğiz yani.
He, bu kadar çok kadın gelmiş madem, kadın programına dönmüş bu. Böyle bir şey kabul etmiyoruz biz.
Çok memnunuz.
Daha fazla erkek istiyoruz programda.
Çok memnunuz. Ayrıca da o kadar çok kadın değil. Tabii bundan sonra da hanım konuklarımız var ama o kadar kadın olması güzel bir şey her şeyden önce.
Okan Bey güzel bir şey de ben...
Programın medeniyetini ifade eden.
Okan Bey
Kadınlarla beraber olmak, hanımlarla beraber... Ne var?
Okan Bey tamam, kadın olması güzel bir şey de yani biraz da erkek olsun değil mi? Gözümüz gönlümüz açılsın diyerekten yani.
He.
Tabii şimdi sarı kurdela hareketi var. Sarı kurdela hareketi böyle güzel bir hareket.
Nasıl bir hareket o, böyle pis bir şey olmasın yani.
Senin annenin çok dili uzamış yahu.
Evet. Ya boyu çektikçe deli uzuyor. Ne olacak kardeşim? Okan Bey, madem bu kadar...
Eğer sarı kurdele hareketi başlamamış olsaydı anneni bir programa yerleştirirdik.
Lütfen, lütfen bize, lütfen, lütfen.
Sabah sabaha yerleştirirdik. Günler aydın olsun inşallah.
Okan Bey nasıl konuşuyorsunuz öyle sabah sabah yerleştirdik falan diyerekten ya.
He. Okan Bey, siz bize hareket çekmeyin bir kere, bu bir.
Bir hareket çekilmedi, sizle konuşuyoruz.
İkincisi, bu kadar... He, öyle desenize canım. <laughs> He, biz yanlış anlıyoruz, sinirliyiz. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Ne olacak?
Tamam.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Bu kadar çok kadın var. Bunu kabul etmiyoruz. O yüzden izin verirseniz.
Ne var, ne zararı var kadınların yahu?
Ya bir zararı yok. Kadın güzel bir şey kardeşim.
Sana ne zararı var kadının?
Bana bir zararı yok ama bana bir yararı da yok. Çünkü hayatımda kadın yok.
Ya bu terbiyesizlik, bu terbiyesizlik.
Okan Bey! Okan Bey!
Programa çıkıp da buradaki hanımlardan etkileniyorum, bunları buraya çağırmayın demek terbiyesizlik.
Evet, atraktif kadın onlar. Atraktif. Yani çekici kardeşim.
Ne? Tamam öyle hareket yapma atraktif derken.
Beni çekiyor. Okan Bey izin ver.
Seni ne?
Bakın.
Okan Bey bu çocuk doluyor doluyor her tarafında sivilce çıkıyor sonra biliyor musun?
Okan Bey! Okan Bey izin verirseniz.
Hayır bu kadınların sana ne zararı var ya?
Ya bir zarar yok kardeşim. Anlatıyorum kardeşim. Bak ailecek geldik. Annemi de aldım geldim. İzin verirseniz doğa bekleriz, alıp gitmek istiyoruz.
Oo. Ya Beyhan bu Özgür'ün televizyon dizisi görüntüsü ne olacak bu şeyler altında ne diye ağaçlar var, ne ağaçlar altı?
Ya Okan Bey öyle konuşmayın öyle ya.
Ihlamurlar altındanın jönüne benzemiyor mu ya?
Yapımcı kadın dağıldı gülüyor.
Ha? Neydi o çok yakışıklı adamın adı neydi ya?
Peki Şebnem Şefir?
Ihlamurlar altında böyle biz de konuk ettik. Ha Bülent, evet ya. Değil mi? Benzememiş mi Özgür ya?
Okan Bey, Özgür dediğiniz adam, bakın inatla direniyoruz burada. Özgür dediğiniz adam benim kuzenim ve oradan bıyık vuruyor Şebnem Şefir'a. Mümkünse Doğa Hanım'la Şebnem Hanım'ı alıp gitmek istiyoruz ya. Bu meseleyi daha fazla uzatmak istemiyoruz kardeşim. Beni çabuk kardeşim.
Niye? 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 Ne olacak? Ben Deniz'le Ayşe Özgür ne yapacak peki?
Okan Bey onları da çaya bekliyoruz inşallah.